Evet, şimdi yirmi dokuzuncu manzumeden devam edelim. Muazzam kalabalık, türlü türlü yaralar gözlerimi öyle bulandırmıştı ki ağlayacak haldeydim. Fakat Virgil bana dedi ki, nereye bakıyorsun? Nazarların bu müellim ve alil tayflara niçin hala takılıyor? Öteki hendeklerde böyle yapmadındı. Bu ruhları saymak niyetindeysen düşün ki bu vadinin çevresi yirmi iki mildir. Ay semti kademimize gelmiştir. Badema bize verilen mühlet pek azdır ve gözünün önündekilerden daha başka göreceğimiz şeyler vardır. Cevap verdim. Niçin böyle baktığıma dikkat etmiş olsaydın belki biraz daha kalmama müsaade verirdin. Ben bu cevaba başladığım zaman rehberim yola düzülmüştü ve ben onu takibe koyulmuş bulunuyordum. Devam ettim. Nazarlarımın e, bu derece harisane daldığı bu hendekte zannediyorum ki benim ailemden bir ruh çok acı bir şekilde cezalandıran bir günaha ağlıyor. Bunun üzerine üstadım şöyle dedi. Artık zihnin onunla meşgul olmasın, başka bir şey düşün ve o olduğu yerde kalsın. Zira onu köprünün dibinde gördüm. Parmağıyla seni gösteriyor ve şiddetle tehdit ediyordu. Onu Geri del Bello diye çağırdıklarını işittim. Sen o sırada Hotford senyörü ile o kadar meşguldün ki ötekinin bulunduğu tarafa ancak o çekilip gittikten sonra baktın. Cevaben dedim ki, ey benim rehberim, onun hicabını paylaşanlar tarafından henüz intikamı alınmayan eceli kaza ile vaki ölümü kendisini belki de infiale sevk etmiştir. Zannederim benimle konuşmadan çekilip gitmesi bu yüzdendir. Binaenaleyh ona karşı daha fazla merhamet duyuyorum. Böylece konuşarak kayanın öyle bir noktasına geldik ki ortalık daha aydınlık olsaydı öteki vadi nihayetine kadar görülebilecekti. Malebolge'nin son dehlizinin üstüne geldiğimiz ve burada mahpus bulunanlar nazarlarımıza arz edildiği zaman ruhum iniltilerin demir oklarıyla delindi ve kulaklarımı iki elle tıkadım. Temmuz ayı ile Eylül arasında <clears throat> Valdichiana hastanelerinde ve Sardunya ve Maremme hastanelerinde bulunan bütün hastalıklar hep birden aynı çukura doldurulsa ancak bu kadar ıstırap mevcut olurdu.
O hendekten gangren olmuş uzuvlara mahsus olan o müteaffın koku intişar ediyordu. Bu uzun kayanın sol koldaki en son eteğine kadar indik ve orada gayyanın dibini daha iyi gördüm. Bu hufrede vasıta-i ilahiye olan layuhdi adalet kalpazanları tecziye ediyordu. Hava en ufak böceğe varıncaya kadar bütün hayvanları öldürecek derecede sari hastalıklarla dolduğu ve şairlerin temin ettiği veçiyle eski milletler karıncaların tohumundan tekrar üredikleri zaman Egine halkı zannetmem ki bu muzlim vadide yığınlar halinde çürüyen ruhlar kadar acıklı vaziyette bulunmuş olsunlar. Bir tanesi karnı üzerine, bir diğeri yanındakinin sırtına uzanmış yatıyor. Bir üçüncüsü ıssız yolda sürünerek gidiyordu. Vücutlarını kaldıramayan hastalara bakarak, onları dinleyerek konuşmadan adım adım yürüyorduk. Börek ısıtmak için üst üste kapatılmış iki tava gibi birbirine dayanıp oturmuş iki günahkar gördüm. Bunların ikisinin de vücudu tepeden tırnağa kadar kabuk içindeydi. Efendisi kendisine intizarda bulunan veya istemeyerek bekçilik eden hiçbir seyis, vücutlarının şiddetli kaşıntısını gidermek için başka vasıta bulunmadığından tırnaklarıyla ciltlerini yırtan bu cehennemlikler kadar süratle kaşağı oynatmamıştır. Tırnakları bıçağın balık pullarını çıkarışı gibi uyuz kabuklarını koparıyordu. Rehberim bu günahkarlardan birine hitaben, "Ey tırnaklarıyla derisini yüzen ve ellerini her saniye kerpeten haline getiren sen, aranızda hiçbir Latin bulunup bulunmadığını bana söyle ve tırnağın bu işe ebediyen kafi gelsin" dedi. Bunlardan biri ağlayarak cevap verdi. Bu derece tagayyür etmiş gördüğün biz ikimiz Latiniz, ya bizden malumat soran sen kimsin? Rehberim cevaben, ben dedi şu ziruhla birlikte kayadan kayaya iniyorum ve ona cehennemi gösteriyorum. Bunun üzerine onlar birbirlerine dayanmaktan fari oldular ve her biri titreyerek bana döndü. Bu sözleri dolayısıyla işiden diğer ruhlarla birlikte döndüler. Üstadım ta yanıma geldi ve dedi ki, ne istiyorsan onlara sor. Ve onun müsaadesi üzerine şöylece sordum. Dilerim isminiz yeryüzünde insanların hafızasından silinmesin ve nice yıllar yaşasın. Fakat kim olduğunuzu ve memleketinizin neresi olduğunu bana söyler misiniz? Hicab, hicabaver ve iğrenç azabınız kendinizi tanıtmaya mani teşkil etmesin.
İçlerinden biri cevap verdi. Ben D'Arezzo'ydum. Alberto de Sienne beni ateşe attırdı. Fakat beni buraya sevk eden şey sebebi mevtim değildir. Bir gün alay olsun diye ona ben havalarda uçabilirim demiştim. Çok mütecessis ve az akıllı olan o, bu sanatı kendisine öğretmem için ısrarda bulundu. Ve kendisini bir dedale yapmadığım için Daedalus yani. Ona oğlu nazarıyla bakan bir adam vasıtasıyla beni ateşe attırdı. Fakat La Yuhti Minos dünyadayken meşgul olduğum simya ilminden dolayı beni on hufrenin sonuncusunda azap çekmeye mahkum etti. Ben şaire dedim ki, Siennalılardan daha boş bir millet var mıdır? Siennaları ayrı bir millet olarak telakki ediyor. Sienna milleti. Sienna halkı değil bakın, Sienna milleti. Siennalılardan daha boş millet var mıdır? Hiç şüphesiz yoktur. Hatta Fransızlar bile böyle değildir. Sözlerimi işiten öteki cüzamlı cevap verdi. Sarfiyatını çok iyi idare eden Striok, Strioka'yı, pahalı karanfili onun çok kolay yetiştiği bahçede ilk defa keşfeden Nikola'yı, Caccia da Sagnolu'yu ormanlarını bağlarını birlikte israf ettiği ve Abbagliato'nun ne kadar anlayışlı olduğunu gösterdiği o neşeli kafileyi istisna et. Ve sana Siennalılar aleyhinde böylece müzaheret edeni tanımak istiyorsan, yüzümü iyice görmek için nazarlarını bana dikkatle atfet, göreceksin ki ben Capocchio'nun tayfıyım. İlmi simya ile madenlere hile karıştırıyordum ve şayet veçhinin hutu, hututu beni aldatmıyorsa tabiatı çok iyi taklit eden bir maymun olduğumu hatırlamaklığın icap eder. otuzuncu Manzume. Juno'nun Semele yüzünden teblilere müteaddit defalar numunesini gösterdiği veçiyle gazup olduğu devirde Atamas o kadar şuursuzlaşmıştı ki iki elinde birer çocuk bulunduğu halde kendisine doğru gelen karısını görünce ağları gerelim de dişi aslanla aslan yavrularını yolda yakalayalım demişti. Burada üçüncü dipnotta Semele'yi izah ederken Jüpiter'in sevdiği tepli genç kadın olarak bunu tanıtmıştır. Ve e, Semele Jüpiter'den gebe kalıp Baküs'ü doğurmuşmuş. Dördüncü dipnotta Şöyle bir izahat var. Junon teblilere karşı gazaba gelerek hükümdarları Adamante'yi deli etmişti. Şimdi bunlar e, Hristiyanlıkla bir alakası olmayan devrin esatirleri oluyor. Şimdi bu ilahi komedyada bunlardan bol bol var. Şimdi otuzuncu manzumede bunlar var. Sonra zalim pençelerini açtı ve oğullarından Learque isimlisini yakaladı ve başının etrafında daire çizerek çevirdikten sonra onu bir kayaya çarpıp paraladı. Biçare ana da öteki çocuklarla beraber kendini suda boğdu. Sevki tali, Truvalıların her şeye cüret eden azametlerini yıktığı, kral ve krallık bir hamlede mahvolduğun, mahvolduğu zaman Hekube, Polixene'nin ölüsünü gördükten, Polidoro, Polidor'un deniz kenarında bulduktan sonra bedbaht, meyus ve esir ve mütehevvir bir halde zihni acı ile alt üst olarak bir köpek gibi havlamaya başladı. Fakat ne Teb'de ne Truva'da burada gördüğüm ahırından kaçmış domuz misali rast geldiğini ısıran, koşan, solgun ve çıplak iki tayf kadar değil insan uzuvlarını hatta hayvan uzuvlarını paralayacak kadar müthiş gazup ve tehevvüre düşmüş kimse görülmemiştir. Bunlardan biri Capocchio'nun yanına geldi ve onu <clears throat> ense kökünden dişleriyle kavradı ve yanında sürükleyerek karnıyla yerlerde sürüttü ve raşeler içinde kalan Areteli bana dedi ki, bu gazup adam Gianni Schicchi'dir ve ötekileri paralayarak böyle dolaşır durur. Ben cevaben, bari öteki ruh da dişleriyle seni paralamasa, rica ederim o ortadan kaybolmadan kim olduğunu bana söyler misin? Bu öz babasını günahkar bir aşkla seven hayasız Mirhan'ın kadim ruhudur. Tıpkı şu uzakta koşan ve Haran'ın en iyi kısrağını elde etmek için Buoso Donati'nin kılığına girip sahte bir vasiyetname yazmaya ve bu vasiyetnameye kanuni şekil vermeye cüret eden Tayf'ın müracaat ettiği hileye başvurarak başka bir kadın şekline bürünüp nihayet babasıyla günah işlemiştir. Nazarlarımı kendilerine atfetmiş olduğum iki kudurgan geçip gittikten sonra öteki sefilleri görmek üzere başımı çevirdim. Bir tanesini gördüm ki bacaklarının üstünden kasığı kesilmiş olsaydı bir rübab şeklinde olurdu. Kanı bozan ve vücudun azasını da karınla çehre arasında münasebet kalmayacak kadar nispetsizleştiren istiska illeti yüzünden Hararetten yanan sıkmalının bir dudağını yukarı kaldırıp ötekini çenesine doğru sarkıtması gibi ağzı aralık duruyordu. Bize dedi ki, ey siz ki bu sefalet aleminde bilmem neden her türlü azaptan salim bulunuyorsunuz, bakınız ve adam ustanın uğradığı felaketi görünüz. Hayattayken her istediğime nail olmuştum ve şimdi heyhat bir damla su arıyorum. Casentino'nun yeşil dağlarının tepesinden dökülüp soğuk ve rutubetli bir toprak üzerinde çizdikleri yataklardan Arno'ya doğru akan küçük ırmaklar her an aklımdadır. Ve bunların hayali beni yüzümün etlerini döken illetten daha fazla kurutuyor. Beni cezalandıran şiddetli adalet, çektiğim hasreti teşdid için günah işlediğim mevkiyi intihap etmektedir. Köşesinde Saint Jean Baptiste tasviri bulunan Sikke-i Romea'da taklit etmiştim ve bu yanmış cesedimi yeryüzünde bırakmama saik oldu. E, kalpazan yani. E, kalpazanlık etmiş ve e, bir sikkenin üzerinde Vaftizci Yahya'nın tasviri olduğu halde bunu e, kopya ederek bir e, sahtekarlıkta bulunmuş ve bu demek ki ilahi e, alemde ceza görmesine sebep olmuş demek ki. Şimdi ilginçtir. E, mali suçlar <laughs> diye diyebileceğimiz, bugünkü tarih mali suçlar diyebileceğimiz kategoride pek çok e, mücrim olduğunu e, ve aslında e, bu mali suçların çok yaygın oluşunu belki o devrin İtalya'sının ticari faaliyetinin çok yoğun olmasıyla izah edebiliriz. Mali suçlardan e, cehennemde bulunan bir kişi bu. Fakat Guido'nun, Alexander'ın veyahut kardeşlerinin sefil ruhlarını burada görebilseydim, bu manzarayı Fonte Branda'nın sularına feda etmezdim. Eğer Gayya'da dolaşan kuduz tayflar yalan söylemediler ise bunlardan biri şimdi cehennemde bulunuyor. Fakat neye yarar ki elim kolum bağlı? Yüz senede bir adım ilerleyecek kadar, yüz senede bir adım ilerleyecek kadar çevik olsaydım, vadinin çevresi on bir mil, genişliği yarım mil olmasına rağmen onu bu menfur sürünün içinde aramak üzere şimdiye kadar yola çıkmış bulunurdum. Ben o fasitlerin yüzünden bu sürüye katılmış bulunuyorum. Bana üç kırat halitalı florinler bastıran onlardır.
Peki e, ben şimdi o zaman şöyle yorumlayayım bunu, madem ekonomi politikle bunu düşünüyoruz. Burada mesela bir para birimi olarak florin e, geçiyor. Florin. Peki biz niye paramıza hala lira diyoruz? Şimdi liranın Türkçe bir anlamı yok ki. Akçe desek olmaz mı? Ak akçe kara gün içindir. Ak akçe cehennemvari gün içindir de. Lira, liret. Bunlar, bunlar İtalya'dan mülhem şeyler. Ben o fasitlerin yüzünden bu sürüye katılmış bulunuyorum. Bana üç kırat halitalı florinler bastıran onlardır. Ben dedim ki, sağ tarafında birbirine sıkı sıkı sarılmış yatan ve kışın ıslak bir elden buhar çıkar gibi tüten şu iki bedbaht kimdir? Ben onları burada buldum. Bu gayyaya düştüğüm günden beri hiç kımıldamadılar. Zannederim ebediyen böyle hareketsiz duracaklar. Bir tanesi Yusuf'a töhmet yükleyen müzevvir karıdır. Ee, yani Hazreti Yusuf aleyhisselama iftira eden kadın. Ki burada bir numaralı dipnotta Potifar'ın karısı olarak e, izah etmiş. Ancak Potifar ismi Kur'an-ı Kerim'de geçen bir isim değildir bildiğim kadarıyla. Bu yine eski ahit veya yeni ahit kaynaklı bir bilgi olup burada böylelikle Potifar'ı da tanımış oluyoruz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a iftira atan e, azgın ve Potifar'ın karısı. Bakınız nasıl nasıl aydınlatıyorlar millet ya. Öteki Truvalı müzevvir Yunanlı Sinon'dur. Halt bir humma onlardan bu müteaffin buharları çıkartıyor. İkinci dipnotta da Sinon'un izahatı var. Truvalıları yeminleriyle aldatarak onların mahvına sebep olan adam.
Bu iki kişiden birisi belki isminin bu derece hicabaver bir şekilde zikredilmesinden müteessir olarak müsteskinin şiş karnına bir yumruk vurdu ve onu davul gibi öttürdü. O zaman adam usta ona o yumruktan daha az şiddetli olmadığı anlaşılan bir tokat atarak dedi ki, ağırlaşan azam yüzünden kımıldayamıyorum ama kolum bu işi görecek kadar serbesttir. Ve Sinon cevap verdi. Ateşe doğru yürürken kolun bu kadar atik değildi. Fakat para basarken şimdiki kadar, hatta daha fazla çevikti. Müsteski cevap verdi. Bunu doğru söyledin. Fakat Truva'da sorulduğu zaman hakikat lehinde bu kadar iyi şehadet etmedin de. Sinon devam etti. Ben yalan söyledim. Sen de sikkeyi tağşiş ettin. Devalüasyon yani. Ama o zamanlar tabii kağıttan yapılma para yoktu. Metalden yapılma para vardı. Çeşitli metallerin alaşımlarından, belli ölçülerle terkip edilmesinden yapılan alaşımlar vardı. Bunları nasıl tağşiş ediyorlardı? Herhalde kırpık akçe tabir edilen tarzda törpülemek suretiyle metalini, kıymetli metalini al- almak suretiyle yapıyorlardı. Tağşiş bu işte. Sikkeyi tağşiş. Devalüasyon. Ben buraya bir tek günah işlediğim için geldim. Sense herhangi iblisten daha fazla cinayetler işlediğin için burada bulunuyorsun. Şiş karınlı ona cevap verdi. Beygiri unutma, yemininde hanis adam. Beygir derken herhalde e, Truva atını kastediyor. Beygiri unutma. Herkesin bunu bilmesi sana kafi mücazat olsun. Sen de dilini paralayan susuzlukla ve karnını gözlerinin önünde bir duvar gibi yükselten müteaffin su ile cezanı çek. Kalpazan cevap verdi. Ağzın her zamanki gibi kötü söz söylemek için açılıyor. Ben susuz kalmışsam ve safradan şişmişsem sen de hummadan kavruluyorsun. Kafan ateş gibi yanıyor. Narsis'in aynasını sana yalatmak için fazla yalvarmaya hacet yok. Burada Narsis'in aynası şöyle izah olunmuş. Narsis'in kendi hayalini içinde görüp kendine aşık olduğu su. Ben tamamen dalmış onları dinliyordum. Üstadım dedi ki, dikkat et, sana öfkelenmek üzereyim. Rehberimin bana öfkeyle hitap ettiğini işitince ona doğru döndüm ve öyle utandım ki düşündükçe hala kızarıyorum.
Ve rüyada bir felakete uğradığını görüp bu rüya esnasında gördüğü şeyin rüyadan ibaret olmasını temenni eden ve mevcut olan bir şeyi sanki mevcut değilmiş gibi arzu eden bir kimse gibi ben de söz söylemek kudretini bulamadan öylece duruyordum. Özür dilemek istiyordum ve fil hakika bilmeden özür dilemiş oluyordum. Üstad dedi ki, senin hatandan daha ağırları, daha az hicabe, hicabaver cezalara çarpılmaktadır. Binaenaleyh müteselli ol. Ve şayet tesadüf seni bu şekilde münazaa eden insanlar arasında sevk ederse, yanında daima benim bulunduğumu aklından çıkarma. Zira böyle şeyleri dinleme arzusu bayağı bir arzudur. otuz birinci Manzume. Önce beni inciten ve yüzümü kızartan dil sonradan bana deva bahşetti. Nasıl ki Aşil'in ve babasının mızrağı önce keder sonra saadet vesilesi olmuştur. Efsaneye göre bu mızrak kendi açtığı yarayı sonra kendi tedavi edermiş. Menfur vadiyi arkamızda bırakıp onu kuşatan sınırı sükûn içinde geçtik. Orası geceden daha az karanlık, gündüzden daha az aydınlıktı ve nazarlarım önünde az bir mesafeye kadar ulaşıyordu. Fakat öyle kuvvetli bir boru sesi işittim ki gök gürültüsünü susturacak kadar şiddetliydi. Ve bu boru sesinin geldiği istikamete doğru gidince bu ses nazarlarımı aksettiği noktaya çekti. O müessif hezimetten sonra Şarlman mukaddes teşebbüsü kaybettiğinde Roland bundan daha müthiş seslerle boru öttürmüş değildir. Burada birinci dipnotta bir e, tarihi bir müdafaa harbine atıfta bulunuyor. Türkçesiyle Roncevaux müdafası diyor. Bu acaba e, Müslüman Araplara karşı Şarlman'ın müdafaa harplerinden biri midir? Şarlman mukaddes teşebbüsü kaybettiğinde Roland bundan daha müthiş seslerle boru öttürmüş değildir. Başımı o tarafa doğru kaldırarak birkaç adım attığım zaman müteaddit yüksek kuleler görür gibi oldum. Üstad dedim, bunlar neresidir? O bana şu cevabı verdi. Sen bu zulmetler içinde çok uzağı görmek istediğin için muhayyilen seni şaşırtıyor. Oraya vardığın zaman mesafenin havası nasıl aldattığını göreceksin.
Bu havas kelimesi burada muhtemelen şu manada, yani e, halktan olmayıp da akıl, fikir ve e, seziş itibariyle seçkinleşmiş kişilerin dahil olduğu bir kategori olarak herhalde burada yorumlamamız lazım. Havası nasıl aldattığını göreceksin. Yoksa bu duyum, duyum manasında, yani.